Napıyorsun mesele? Gece çöker üstüme, nefesim kesilir sessizde. Gözüm açık uyurum, dost dediğim hep pusuda. Herkes düşman olmuş gibi, söyle mesele ne burada?
Karanlık sokaklarda büyüdüm, ışığı aramadım. Güvendiğim omuzlarda paslı bıçaklar araladım. Dün kardeş dediklerim bugün selamı kesmiş. Zaman gösterdi bana, herkes menfaat peşinde gizmiş. Yüzüme gülüp arkadan plan yapan çok gördüm. Ben sustukça sanıyorlar ki eğildim, çöktüm ama bilmezler içimdeki fırtına neleri döndürür. Benim sessizliğim bile onların gürültüsünü söndürür.
Napıyorsun mesele? Gece çöker üstüme, nefesim kesilir sessizde. Gözüm açık uyurum, dost dediğim hep pusuda. Herkes düşman olmuş gibi, söyle mesele ne burada? Söyle mesele ne burada?
Gölgeler dostum oldu, karanlıkta yol aldım. İhanetin soğuğunu ben çoktan ezberledim, anladım. Dizlerim yere değer ama ruhum hiç çökmez. Çukurun içinden çıktım, artık beni kimse gömmez. Boş konuşanları susturur zamanın adaleti. Ben kin tutmam ama unutmam hepsinin bedeli. Bir gün gelir yüzleşir herkes kendi karanlığıyla. Benimle değil kendine savaş, mesele orada aslında.
Napıyorsun mesele? Gece çöker üstüme, nefesim kesilir sessizde. Gözüm açık uyurum, dost dediğim hep pusuda. Herkes düşman olmuş gibi, söyle mesele ne burada? Söyle mesele ne burada?